Merhabalar, ben psikolog Talha. Bugün çok temel ama göz ardı edilebilen bir konuyu ele alacağız. Kendini tanımak. Hayatımızdaki seçimlerin, ilişkilerimizin, hatta ve hatta başarısızlıklarımızın da altında yatan temel sebep kendimizi tanımamamız olabilir. Ben kimim ve ne istiyorum? Bu videoda sadece bu soruyu sormayacağız. Cevabını nasıl bulacağımızı da birlikte konuşacağız. İlk değinmek istediğim konu, kendimizi neden tanımıyoruz? Toplum, ailemiz, içerisinde bulunduğumuz sistem bize bu rolleri veriyor ve biz de rolleri oynuyoruz ve kendimizi tanıyamıyoruz. Ayrıca dış dünyaya adapte olmaya çalışırken, yani hayat meşguliyeti dediğimiz şey devreye girdiğinde kendi iç sürecimize odaklanamıyoruz ve kendimizi tanıyamıyoruz. Ya da kendimizi tanımakta güçlük çekiyoruz. Bazen yaşadığımız olaylardan dolayı inkar edebiliyoruz, bu olayları bastırabiliyoruz ve kaçınabiliyoruz. Bu mekanizmalar sonucunda kendimizi tanımaktan uzaklaşıyoruz. Peki kendimizi tanımamak nelere yol açar? Kendimizi sürekli yanlış ilişkiler içerisinde buluruz. Bitmeyen bir kararsızlığımız olur. Bazen de rol model aldığımız başka insanların hayatını yaşayabiliriz, kendi hayatımızı yaşamaktansa. Peki kendimizi nasıl tanırız? İlk madde duygusal farkındalık. Ne hissediyorum ve neden? Bunun cevabını bulduğumuzda kendimizi tanımaya bir adım atmış oluruz. Değerler. Değerlerimiz bizim için neyin önemli olduğunu barındıran şeylerdir. Benim için ne önemli sorusunu sorduğumuzda değerlerimizi bulmaya yaklaşırız. Hedeflerimiz. Ne için yaşıyorum ve kimin için yaşıyorum? Hayatımızda yeni hedefler koydukça bu süreçte kendimizi de tanıyoruz. Son olarak da önemli ancak çok fazla göz ardı edilebilen bir madde, geçmişin etkisi. Çocukluk deneyimlerimizin bugünkü yansımalarını aslında hepimiz yaşıyoruz ancak farkında olmadan. Bu süreçlere değindiğimizde aslında kendimizi tanımak için çok önemli adımlar atmış oluruz. Kendini tanımak bir yolculuktur. Bugün başladığın şey seni beş yıl sonra, on yıl sonra çok farklı noktalara götürebilir. Aynı şekilde başlamadığın ve yapmadığımız şeyler de çok farklı noktalarda olmamızı sağlar. Eğer ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan psikoterapi almak, günlük tutmak ve farkındalık çalışmaları yapmak aslında senin kendini daha çok tanımana olanak sağlar. Bu videoda konuştuklarımız aslında insanın hayatındaki kilidi açacak türden. Kendine bu soruyu sormaktan asla korkma. Ben kimim ve ne için yaşıyorum? Eğer bu video senin için faydalı olduysa yorumlara düşüncelerini yazabilirsin. Ayrıca sana bir soru yöneltmek istiyorum. Sence kendini tanımak mı daha zor yoksa kendini tanıdıkça kabul etmek mi? Bu soruyu da yorumlarda tartışabiliriz birlikte. Senin için neyin önemli olduğunu açıkçası merak ediyorum. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.